Hangi hayvanlar kesilebilir? Hangi hayvanlar kesilemez? Allah Azze ve Celle konu içinde daha önce de okumuş olduğum bir ayet-i kerimede Hac suresinde demişti ki وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرَ اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. Allah Azze ve Celle her kavim için onları rızıklandırdığı behimetul en'ama Allah'ın adını ansınlar diye Allah bir mensek, bir ibadet kılmıştır. Hangi hayvanlara Allah'ın adının anılıp kesilmesini istiyor Allah Azze ve Celle? En'am. En'am olan hayvanlar. Peki en'am olan hayvanlara Arap lügatında neler dahildir? Üç şey dahildir. En'am üç şeydir. Bir, deve ve deve cinsinden olan hayvanlardır. İki, bizim toplumda büyükbaş dediğimiz inek ve inek cinsinden olan hayvanlardır. Üç, bizim küçükbaş dediğimiz koyun, keçi ve benzeri bu cins olan şeylerdir, hayvanlardır. Bunlar behimetul en'amdır. Bu üç sınıf. Bir Müslüman Allah bunu nas kıldığı için, peygamberin ve bütün sahabenin ameli de bunun üzerine olduğu için Kurban Bayramı'nda bu üç sınıftan kurban takdim edebilir Allah'a. Bunun dışında işte horoz, tavuk ve benzeri hayvanları bir insan Allah için kesebilir. Yani hani normal zamanda mesela Allah için bir tavuğun vardır. Allah'a şükür olsun diye onu kesebilirsin. Bu mesele değil. Bu da bir ibadettir. Lakin Kurban Bayramı ibadetinde kurban Allah'a takdim edebilmek sadece behimetül en'amla olur. Yani bu üç sınıftan zikrettiğimizden olur. Peki bu üç sınıftan hepsi mi olur? Konunun içerisinde başka bir konu? Hayır. Bunların bir yaş sınırı vardır. Kesilecek kurbandaki yaş sınırı nedir? İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: "La tezbahu illa musinneten illa en ya'sura aleykum veya illa en ta'sura aleykum fetezbahu cez'aten mine'd-de'ni." Hayvanlardan sadece müsinne olanları kesiniz. Müsinne, yani belli bir yaşı doldurmuş olan hayvanları kesiniz. Eğer size zor gelirse, bunu bulma imkanınız olmaz ise o zaman 6 ayını doldurmuş olan hayvanı kesebilirsiniz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ceza'a 6 ayını doldurmuş küçük hayvan demek. Şimdi o zaman hadis-i şerif bize neyi gösteriyor? Müsinne olan hayvanları kesebiliriz. Devede müsinne 5 yaşını doldurmuş hayvandır. Yani 4 yaşında, 3 yaşında bir hayvanı kesemezsin kurban olarak devede. 5 yaşını doldurmuş olması lazım. İnek cinsinde müsinne 2 yaşını doldurmuş olan hayvandır. Yoksa tebiadır. Yani onun altında olan, 2 yaşının altında olan tebiadır. Küçükbaş hayvanlarda, keçi, koyun ve benzeri hayvanlarda müsinne 2 yaşını doldurmuş olan hayvandır.
Peki aradık bulamadık. Yok yani hani piyasada hayvan bulamadık. Veya diyelim ki gittik, paramız yetmedi, imkanımız olmadı ama biz kurban da kesmek istiyoruz. İlla en ya'sura aleykum fetezbahu ceza'a. Eğer size ağır gelirse dedi sallallahu aleyhi ve sellem ne yapın? Ceza'a kesin. Ceza'a yarım senesini doldurmuş hayvandır. Yani doğmuş ve üzerinden 6 ay geçmiş olan hayvan ceza'dır. Küçükbaş hayvanlar için tabi söyleniyor bu. Keçi, koyun gibi. Bunların 6 aylığını da ne yapabiliriz bu durumda? Kesebiliriz. Bir başka soru yine kesilecek hayvanlarla alakalı olarak. Hayvanda bulunan hangi ayıplar onun kurban olmasına engeldir? İmam Malik Muvatta'da sahabe peygambere soruyor. Hangi hayvanlardan kaçınalım? Sünenlerdeki rivayette aleyhissalatü vesselam diyor ki erba'un la tecuzu fi'd-dahaya veya la tuczi'u fi'd-dahaya. 4 sınıf hayvan vardır ki bunlar kurbanlık olmaya müsait değildir. Kesildikleri zaman da kurban yerine geçmezler. Nedir peki bunlar? Bu hayvanlar. El-avra'u el-beyyinu avaruha. El-avra'u el-beyyinu avaruha. Avar neydi? Deccal'dan hatırlıyor musunuz? Bir gözü olmayan. Bir gözü de avar olan, gözünde ayıp olan ve ayıbı da apaçık olan. Ya gözü çok dışarı çıkmış gibi olabilir, gözü tam çıkmış olabilir veya içe çökmüş olabilir. Bir. İki, el-meridatu el-beyyinu meraduha. Hasta olup da hastalığı apaçık olan hayvan. Üç, el-arca'u el-beyyinu zal'uha. Sakat olup da sakatlığı apaçık olan hayvan. Dört, el-kesiratu lleti la tunqi. Kemiğinde ilik kalmayan, et kalmayan, çok sıska olan, yani böyle neredeyse dokunduğu zaman eliniz kemiğe dokunan hayvan. Bu dört tane hayvan diyor sallallahu aleyhi ve sellem kurban olarak kesilemezler. Bunlar aleyhissalatu vesselamın kurbanlığa engel olarak zikretmiş olduğu ve nas kılmış olduğu üzerindeki ayıplar. Hadis çok açık değil mi? Anlaşılmayan bir şey yok hadiste. Burada soru şu, asıl sorumuz bu. Peki bu hadiste zikredilmeyen başka ayıplar da olabilir hayvanın üzerinde. Bunlar nasıl olacak? Mesela örneğin boynuzu kırık hayvan. Misal boynuzu yarıdan kırılmış hayvan, kulağı kesilmiş olan hayvan. Tamam, sakat değil ama kuyruğu yok mesela. Yani kuyruğunu kurt yemiş, kuyruğunu kapmış, kuyruğu gitmiş.
Fıkıh kitaplarına baktığınız zaman bu dört tane ayıbın dışında kalan bütün ayıplarda alimlerin ihtilaf ettiğini görürsünüz. Kimisi der ki işte boynuzu tam olmazsa olmaz. Kimisi der ki yarıya kadar kalmışsa olur, yarıdan aşağıya düşerse olmaz. Kimisi der kulağı tam kopmuşsa olmaz ama kesikse olur. Kimisi kuyruğa bir had getirir. Niye? Çünkü aleyhissalatü vesselam nas kılmadığı için şurada ihtilaf etmişler. Bu zikredilen ayıplar şu dört tane ayıba dahil midir? Yoksa bu dört tane ayıba dahil değil midir diye bunda ihtilaf etmişler. Biz ne diyeceğiz peki? Biz diyeceğiz ki bu konuda bir, bu dört tane ayıptan birini kendinde bulunduran hayvan kesinlikle şey değildir. Kurbanlık hayvan olaraktan Allah'a takdim edilemez. İki, bu ayıplardan daha üst ayıbı kendinde bulunduran hayvan da kurban edilemez. Çünkü bütün alimlerin üzerinde ittifak ettiği kıyas çeşidi hangisidir? Kıyasu evladır. Değil mi? Mesela şimdi bir hayvan getirdiler, gözü tamamen kör. Hiç yok. Veya iki gözü birden kör. Biri diyebilir mi bu hadiste bu zikredilmediği için bu hayvan kurban edilebilir? Hayır. Bir gözündeki kusur bile, apaçık bir kusur bile bir hayvanı eğer şeyden alıkoyuyorsa kurban edilmekten, iki gözündeki körlük hayda hayda bir tarikin evla onu kurban olmaktan men eder. Mesela gibi. Veya hayvanın ayağı sakat dedik. Bırakın ayağı sakat, ayağını yemiş mesela. Kurt bir tane ayağı tamamen yok hayvanın. Bu hayvan bir tarikin evla kurban şey edilmez, kurban edilmez. Mesela iki, bunlara müsavi olan ayıplar. Yani aynı ayıbın bizzat kendisi ama Allah Resulü'nün zikretmemiş olduğu bir ayıp. Mesela örneğin neyi örnek verebiliriz buna? İşte bugün modern tıbbın hayvanda ayıp olarak tespit ettiği ve bir hayvanı yemekten dahi, yememize dahi engel olan bir ayıp çıktı diyelim. Bir Müslüman ne diyebilir? Hasta hayvan. Hastadan kasıt ne? Taun isabet etmiştir. Bulaşıcı hastalıklar, veba isabet etmiştir değil mi? Gibi. Mesela kuş gribi yoktu o zaman. Şimdi kuş gribi diyelim çıktı veya işte bu bir ara kurbanlık hayvanlarda da vardı. Deli dana hastalığı mı diyorlardı gibi mesela. Bir hastalık çıktı. Biz diyebiliriz bu da diğer o gün bilinen taun gibi hastalıklara denk olduğu için biz bu hayvanı kurban edilmez diyebiliriz. Bunların dışında kalan ayıplara gelince kulağında ayıp, boynuzunda ayıp vesaire ne deriz? Evla olan Müslümanın bu tip hayvanları Allah'a takdim etmemesidir. Evla olan Müslümanın bu tip hayvanları Allah'a takdim etmemesidir. Lakin eğer Müslüman bunu Allah'a takdim eder ise bu kerahatle beraber caizdir. Çünkü bunun olmayacağına dair elimizde kesin bir delil söz konusu değildir diyebiliriz.
Burada bir soru da soralım. Şimdi şu soru çokça soruluyor. Bana da kaç defa soruldu. Kısırlaştırılmış hayvan, hatta yanlış hatırlamıyorsam en son sen bana sormuştun değil mi abi, demiştim biri soruyor. Sizden biri sormuştunuz ama kısırlaştırılmış hayvan kurban olaraktan takdim edilebilir mi? Yani kurban kesilebilir mi? Şimdi biliyorsunuz hayvanları kısırlaştırıyorlar. Ta ki iyice kilo alsın, iyice yağlansın, iyice etlensin diye hayvanları kısırlaştırıyorlar normalde. Bir hadis-i şerifte sahabe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için diyor ki Peygamberimiz daha Rasulullahi bi kebşeyni emlehayn. Peygamberimiz iki tane böyle beyaz siyah karışık ama beyaz rengi daha yoğun. Hani böyle milh, tuz renginde olan <clears throat> kahverengi, açık çok açık kahverengiye tekabül eden koç kesti. Mevciyeyni hasiyeyn. Bu hayvanlar da kısırlaştırılmıştı diyor. İkisi de kısırlaştırılmış olan hayvanlardandı diyor. Yani aleyhissalatü vesselam İmam Ahmed'in Müsned'inde rivayet ettiğine göre nas ile kısır olan hayvanı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem takdim etmiş. Hatta bazı alimler diyorlar ki kısır olan hayvanın eti, yağı daha çok olduğundan dolayı, yani hayvanın kalitelisi ve pahalısı kısır hayvan olduğundan dolayı, kısırlaştırılmış hayvan olduğundan dolayı, kısırlaştırılmış hayvanın kurban edilmesi diğer hayvanların kurban edilmesinden daha evladır diyorlar. Bu konuda yine İmam Ahmet'te varit olan Peygamberimiz hayvanların kısırlaştırılmasını yasakladığı hadisi de zayıf bir hadis. Yani böyle bir hadis nakledilmiş. Lakin bu hadis muhaddisler tarafından zayıf olaraktan kabul edilmiş. Birinci zikrettiğim hadis hem hayvanların kısırlaştırılabileceğine hem de kurban olarak takdim edileceğine, bunun bir ayıp olmadığına delalet eden hadislerden bir tanesi.